Verilen durumlar sırasıyla aşağıdaki kavramlardan hangileriyle ilişkilendirilebilir? Birinci durum. Ey altın sırmalarla süslü altın elbiseler giymeye, kemer takmaya alışmış kişi. Sonunda sana da dikişsiz elbiseyi, kefeni giydirecekler, yani öleceksin diyor. İkinci durum, ben tedbirli biriyim. Önce elimden gelen gayreti gösterir, sonra sonucu Allah'a Celle Celaluhu bırakırım. Hiçbir zaman Allah'ın Celle Celaluhu yardımından ümidimi kesmem. Allah'a dayanıyor, Allah'a güveniyor. Buna baktığımız zaman birincisinin ecel, evet, ikincisinin tevekkül olduğunu görüyoruz. Kader kaza değildir, ömür emek değil, sağlık başarı değil, aradığımız cevap A'dır. Verilen ayette Allah'ın Celle Celaluhu aşağıdaki özelliklerinden hangisine değinilmemiştir? Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O daima diridir. Bakın Ayet-el Kürsi. Bütün varlığın idaresini yürütendir. Onu ne uyku tutar ne de uyku. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. İzni olmadan huzurunda şefaat edecek olan kimdir? O kullarının önlerinde ve arkalarında ne varsa hepsini bilir. Onlar ise onun dilediği kadarından başka ilminden hiçbir şeye kavrayamazlar. Onun sonsuz kudreti gökleri ve yeri kaplar. Onları görüp gözetmek ona ağır gelmez. Gerçekten yüce ve büyük olan yalnızca O'dur. Varlığına ve birliğine o daima diridir diyor. Allah'tan başka ilah yoktur. Buna ulaşılır. Sonsuz güç ve kudretine. Kudreti diyor gökleri ve yeri kaplar. Evet. Olan biten her şey bildiğine, her şeyi bilmesi. Bakın hepsini bilir diyor. Evet. Her dönemde peygamber gönderdiğinde buna değinmemiştir. Aradığımız cevap D'dir. Buna göre örneklerinden hangilerinin zekatı verilmez? İslam'a göre her malın zekatı verilmez. Bunun için mallarda da aranan bazı şartlar vardır. Bu nedenle nisap miktarına ulaşan malın cinsinin gelir getiren türden olması gerekir. Eğer malın kişiye gelir getirmesi söz konusu değilse o malın zekatı verilmez. Bu nedenle kişi içinde oturduğu ev için, binek olarak kullandığı araba için, evinde kullandığı eşyalar için zekat vermek zorunda değildir. Aynı şekilde zanaatını yerine getirmek için ustanın kullandığı meslek aletleri için de zekat vermek gerekmez. Hangilerinki verilmez? Oturmak için satın alınan ev. Evet, bu verilmez. Dükkana alınan ağır iş makinesi, buna da verilmez. Kullanmak maksadıyla alınan araba, buna da verilmez. Yani 1, 2, 3 D seçeneği doğrudur. B'yi, C'yi ve A'yı eleyebiliriz.
Bu metinde vurgulanan düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Sadaka kişinin bir başkasının yeme, içme ve giyme ihtiyaçlarını karşılaması şeklinde yerine getirilebileceği gibi yine başkalarına güler yüz göstermesi, onların bir ihtiyacını karşılaması, onlara bir tecrübesini aktarması veya birine bilmediği bir konuda bilgisini aktarması şeklinde de yerine getirilebilir. Asıl vurgulanan nedir? Hangi malların yardım yapılacağı, mal cinsi belirtilmedi, ederiz. Kimlerin yardım etmekle sorumlu olduğu, kime gerektiği, ne yapılmadı belirtilmedi. Çünkü sadakayı herkes verebilir. Yardımlaşmanın hem maddi hem manevi olarak yapılabilir. Evet, hem maddi bakın yeme içmesini karşılarsın hem de ne yaparsın ona bir tecrübeni aktarırsın. C doğrudur. Yardım yapacak kişilerin belirli bir maddi güce sahip olması gerektiği, nisap miktarı gibi bir şey değinmediği için bunu da ederiz. Doğru cevap C. Bu ayetten hareketle Hazreti Yusuf Aleyhisselam ile aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ey Rabbim, bana iktidar verdin ve bana rüyaların yorumunu da öğrettin. Ey gökleri ve yeri yaratan, dünyada da ahirette de beni yönetip himaye eden sensin. Müslüman olarak canımı al ve beni iyi kulların arasına kat. Bir süre idarecilik yapmıştır. Buna değinilmemiş. Dua ve tevekkül sahibi bir peygamberdir. Hangisi söylenemez? Hazreti Yusuf bakın iktidar verdin diyorsa ne yapmıştır? Evet, idarecilik yapmıştır. Bu söylenir. Dua ve tevekkül sahibi bir peygamberdir. Bakın ne yapıyor? Beni himaye eden sensin diyorsa Allah'a dayanıyor demektir. Bu da tevekkül anlayışına bir örnektir. Müslüman olarak canıma al. Bu da bir dua ifadesidir. Bu da söylenir. Kardeşlerinin kendisine yaptığı kötülükleri affetmiştir. Bu doğrudur ama metinde geçmediği için aradığımız ifade budur. Kendisine rüyaları yorumlama yeteneği verilmiştir. Bana rüyaların yorumunu öğrettin diyor. Bu da söylenir. Aradığımız cevap C'dir. Verilen ayetler ve aşağıdaki Kur'an-ı Kerim'in ana konuları eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Şüphesiz Allah adaleti, iyilik yapmayı, yakınlara yardım etmeyi emreder. Hayasızlığı, fenalık ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyorsa bu nedir? Ahlaktır. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım diyorsa bu ibadettir. İbadet gitti, ahlak gitti. Peygamber Rabbinden kendisine indirene iman etti. İnanç bakın. Müminler de iman ettiler. Her biri Allah'a, meleklerine, kitaplarına ve peygamberlerine iman ettiler. İnanç. Evet, kıssalar açıkta kalmaktadır. Aradığımız cevap D'dir.
Bu metin Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hangi özelliğiyle ilişkilendirilebilir? İslam'ın yayılışına engel olamayacaklarını anlayan Mekkeli müşrikler davandan vazgeçersen seni Mekke'nin lideri yapalım, para istiyorsan para verelim diyerek Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem teklifte bulundular. Ancak o bir elime güneşi bir elime de ayı verseniz ben yine davamdan dönmem diyerek onların tekliflerini reddetti. Merhametli ve affedici oluşu değil. Bakın kararlı bir yapıya sahip oluşu, bir eline güneşi diğer eline ay vermeleri mümkün mü? Hayır. Diyor ki ben o kadar kararlıyım diyor. Doğru ve güvenilir oluşu metinde yoktur. Hakkı gözetmedeki hassasiyet bu da yoktur. Aradığımız cevap B'dir. Verilen hadis aşağıdaki konu başlıklarından hangisiyle doğrudan ilişkilendirilebilir? Size iki şey bırakıyorum. Onlara sımsıkı sarılırsanız yolunuzu şaşırmazsınız. Allah'ın kitabı ve peygamberin sünneti. Bunlar biliyorsunuz İslam'ın temel kaynaklarıdır. Evet, ne diyor? İslam dininin temel kaynakları Kur'an-ı Kerim ve hadisler. Kur'an-ı Kerim'in ana konuları değildir. Kur'an-ı Kerim'in temel özellikleri değildir. Sünnetin Kur'an'ı açıklama özelliği bu da değildir. Aradığımız cevap. Bu metin Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem hangi özelliğiyle ilişkilendirilebilir? Peygamberimiz bir seferinde savaşta ele geçen malları sahabileri arasında paylaştırmaktadır. Müthiş bir izdiham vardır. Sahabilerden biri Peygamberimizin sırtına çıkarcasına üzerine yüklenir. Peygamberimiz elinde bulunan ince hurma çubuğuyla o kişiyi işaret ederek bir tarafa çekilmesini ister. Çubuğun uç kısmı adamın yüzüne gelerek birazcık çizer. Bunun farkında olan Peygamberimiz elindeki sopayı o kişiye verir ve işte yüzüm gel sen de benden hakkını al der. Fakat Resulullah'ı canından fazla seven sahabi ya Resulallah ben hakkımı helal ediyorum der ve Peygamberimize kırgınlığının olmadığını gösterir. Hangi özelliği ile ilişkilendirilebilir? Hakkı gözetmedeki hassasiyeti, yani karşıdaki sahabenin yüzü çiziliyor, gel sen de benim yüzümü çiz, helalleşelim diyor. Doğru cevap A'dır. Güvenilir bir yapıya sahip olması metinle alakası yok. Davasında azimli ve kararlı olması bunun da alakası yok. Savaş meydanlarında cesur ve korkusuz olması bir savaş esnası demiyor. Savaştan sonra ele geçen, savaşta ele geçen malların daha sonraki paylaşılması ile ilgili bir durum var. Aradığımız cevap A'dır.